Hepinize merhaba. Bugün sekiz Eylül. Bugün de e, farklı internet sitelerinden, gazetelerden sizler için seçtiğimiz haberleri, köşe yazılarını masaya yatıracağız.
Evet, yine yoğun bir gündemle karşınızdayız.
Aynen öyle. Yani elimizde yaklaşık yirmi beş farklı kaynaktan derlenmiş epey bir materyal var. Amacımız da bu bilgi yığınından hani sizin için en önemli noktaları çıkarmak, olaylar arasındaki bağlantıları göstermek.
Güvenlikten siyasete, ekonomiden toplumsal tartışmalara e, gerçekten geniş bir yelpaze var önümüzde.
O zaman hemen başlayalım. Gündeme maalesef e, biraz üzücü bir haberle girmek zorundayız. İzmir'den bir saldırı haberi geldi.
Evet, maalesef öyle. İzmir'in Balçova ilçesinde Salih İşgören Polis Merkezi'ne bir saldırı düzenlenmiş, pompalı tüfekle.
Durum nedir? Kayıp var mı?
Maalesef var. İki polis memurumuz şehit oldu bu saldırıda. Bir polis memurumuz da ağır yaralı.
Çok üzücü. Saldırgan hakkında bir bilgi var mı peki?
Saldırganın on altı yaşında olduğu ve polis tarafından gözaltına alındığı söyleniyor. Bölgede tabii geniş güvenlik önlemleri alınmış durumda. Yani hepimizi gerçekten sarstı bu olay.
Başımız sağ olsun diyelim. Şimdi e, siyasetin herhalde en sıcak gündem maddesine geçelim. C H P İstanbul İl Başkanlığı'nda yaşananlar ve bunun yankıları, baktım kaynaklara, bu konu bayağı geniş yer tutmuş.
Evet, kesinlikle gündemin ana maddesi buydu diyebiliriz.
Tamam, hadi bunu bir açalım o zaman. Ne oldu orada tam olarak? Bir mahkeme kararı var galiba işin merkezinde.
Aynen öyle. İstanbul kırk beşinci Asliye Hukuk Mahkemesi, C H P'nin daha önce yaptığı otuz sekizinci Olağan İstanbul İl Kongresi'ni iptal etti.
İptal mi etti? Sebep neymiş?
Şey, kararın detayları var ama sonuç olarak bu kararla birlikte seçilmiş il başkanı Özgür Çelik ve yönetimi tedbiren görevden alınmış oldu.
Görevden alındı yani. Peki yerlerine ne oldu?
İşte orası da önemli. Mahkeme, yerlerine Gürsel Tekin başkanlığında geçici bir kurul atanmasına karar verdi. İşte bu karar e, İstanbul siyasetinde tansiyonu bir anda fırlattı diyebiliriz.
Sonrası tam bir kaos galiba, değil mi? Gürsel Tekin binaya gidecek mi gitmeyecek mi, o bile ayrı bir olay oldu. Bir yandan C H P yönetimi partilileri çağırıyor binaya sahip çıkın diye.
Hı hı, baba ocağına sahip çıkın çağrısı yapıldı, evet. Gençlik kolları falan da çağırdı.
Diğer yandan da valilik o bölgede, yani Beşiktaş ve çevresinde gösteri yasağı getiriyor.
Aynen. Tam Gürsel Tekin'in binaya gideceğini açıkladığı günlerde valilik dedi ki Beşiktaş, Beyoğlu, Eyüp Sultan dahil altı ilçede dört gün boyunca her türlü gösteri, yürüyüş, basın açıklaması yasak.
İl İdaresi Kanunu ve Toplantı Gösteri Yürüyüşleri Kanunu'na dayandırıldı bu yasak.
Sonra bina çevresinde polis ablukası, barikatlar, hatta arbede iddiaları. Gerçekten film gibi olaylar.
Öyle vallahi. İl Başkanlığı binası ve çevresi çevik kuvvet tarafından kuşatıldı resmen. Barikatlar kuruldu, binaya giden yollar kapatıldı. E tabi binaya ulaşmaya çalışan partililerle polis arasında zaman zaman itiş kakış, arbede yaşandığı bilgileri geldi. Hatta biber gazı kullanıldığı iddiaları da var.
İçeri girmeyi başaranlar olmuş ama sanırım.
Evet, bazı partililer barikatları aşıp binaya girmiş. İçeride de özellikle C H P'li kadınların oturma eylemi yaptığı, dışarıda da çevre sakinlerin tencere tava çalarak protestoya destek verdiği görüntüleri yansıdı medyaya.
C H P'li vekiller de oradaydı değil mi? Gece boyunca nöbet tutmuşlar.
Evet, Ali Mahir Başarır, Deniz Yavuz Yılmaz, Mahmut Tanal gibi vekiller yağmur altında gece boyunca bina önünde ve içinde nöbet tutmuşlar. Hatta içeri sızmaya çalıştığı iddia edilen sivil polisleri dışarı çıkardıklarını falan söylediler. Provokasyon iddiaları da havada uçuştu tabii.
Peki bu süreçte kilit isimler ne dedi? Özellikle Özgür Özel'in ve İçişleri Bakanı Yerlikaya'nın açıklamaları çok konuşuldu.
Kesinlikle. İki taraftan da çok net, sert açıklamalar geldi. Mesela görevden alınan Başkan Özgür Çelik, makamından fotoğraf paylaşıp halkımızın evini koruyacağız mesajı verdi. Üyelerin kendi binalarına gelmesinin engellenmesinin suç olduğunu söyledi.
Özgür Özel ne dedi?
Özgür Özel, e, tüm C H P'lileri ve hatta demokratları baba ocağına yani il binasına sahip çıkmaya çağırdı. Polis kuşatmasına yazıklar olsun diyerek çok sert tepki gösterdi. C H P'yi savunmak, Cumhuriyeti savunmak dedi.
Gürsel Tekin'e yönelik bir ifadesi de vardı sanırım.
Evet, Tekin için ak Parti yargısı eliyle oraya oturtulmaya çalışanlar ifadesini kullandı. Bunun tarihi bir yanılgı olduğunu ve son uyarısı olduğunu söyledi. İçişleri Bakanı Yerlikaya'ya verdiği yanıtta da ablakanın haneye tecavüz olduğunu, şiddete çağırmadıklarını, polisin kanunsuz emirle vatandaşla karşı karşıya getirildiğini belirterek derhal çekilmelerini istedi.
Peki İçişleri Bakanı Yerlikaya ve Vali Gül ne dedi bu duruma?
İçişleri Bakanı Yerlikaya, mahkeme kararlarını yok sayıp halkı sokağa çağırmak hukuka meydan okumaktır dedi. Kamu düzeninin bozulmasına izin verilmeyeceğini, devletin gereğini yapacağını ifade etti. İstanbul Valisi Davut Gül de benzer şekilde mahkeme kararının bağlayıcı olduğunu, geçici kurulu engellemenin cezai yaptırımı olacağını belirterek sağduyu çağrısı yaptı.
C H P içinden başka sesler? Mesela Mansur Yavaş.
C H P Genel Başkan Yardımcısı Gül Çiftçi, olayı saray iktidarının C H P'yi sindirme ve muhalefeti tasfiye etme girişimi olarak yorumladı. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş da parti üyelerinin kendi binalarına sokulmamasını sorguladı ve Türkiye'nin hukuk devleti ilkelerinden uzaklaştığını belirtti.
Parti dışından destek ya da tepki verenler oldu mu? DEM Parti, TİP falan gitmeye çalışmış sanırım.
Evet, DEM Parti ve TİP'ten heyetler dayanışma için C H P il binasına ulaşmaya çalışmışlar.
DEM Parti'den Ayşegül Doğan ve Sezai Temelli bunun bir parti meselesi değil, demokrasi meselesi olduğunu söylemiş ve kayyım siyasetini eleştirmişler. TİP de bunu saray rejiminin saldırısı olarak nitelendirmiş.
Ters yönden tepki verenler de vardı ama.
Hı hı. A K P'li Şamil Tayyar'ın bir tweet'i vardı, protestocuları sokakları terörize etmekle suçlayıp size tanıtırlar, hukuk zemininden ayrılmayın gibi ifadeler kullanmış. Bu da epey tepki çekti. Bir de Avrupa Parlamentosu üyesi Dario Nardella'dan bir kınama gelmiş, siyasetin mahkemelerle ya da polisle etkisiz kılınamayacağını belirtmiş.
Olaylarla ilgili soruşturma falan da açılmış galiba.
Evet, hem il başkanlığı önündeki olaylar hem de provokatif paylaşım yaptığı iddia edilen bazı sosyal medya hesapları hakkında soruşturma başlatıldığı bilgisi var.
Peki, şimdi işin en ilginç kısmına geldik belki de. Bütün bu olan biteni köşe yazarları nasıl okuyor? Elimizdeki kaynaklarda çok farklı yorumlar var gördüğüm kadarıyla. Bu sadece bir parti içi kavga mı yoksa daha büyük bir resim mi var?
Kesinlikle çok farklı açılardan bakılıyor. Şöyle gruplayabiliriz belki. Birincisi, birçok yazar bunun açıkça yargının siyasallaşması ve iktidarın yargıyı muhalefeti dizayn etmek için bir araç olarak kullandığı görüşünde.
Kimler mesela bu görüşte?
Mesela Murat Aksoy, Yeni Arayış, Akın Özçer, Yeni Arayış, Vahap Coşkun, Perspektif Online, Yalçın Doğan, T yirmi dört, Fikret Bila, Halk T V, Mehmet Ocaktan, Karar gibi isimler hep bu noktaya vurgu yapıyor. Mahkeme kararının hukuki temelinin çok zayıf olduğunu, hatta hukuka aykırı olduğunu söylüyorlar.
Neden hukuka aykırı diyorlar?
Çünkü Anayasanın yetmiş dokuzuncu ve Siyasi Partiler Kanunu'nun yirmi birinci maddesine göre parti kongreleriyle ilgili seçim uyuşmazlıklarında tek yetkili merci Yüksek Seçim Kurulu yani Y S K. Asliye Hukuk Mahkemesi'nin böyle bir karar verme yetkisi yok diyorlar. Vahap Coşkun mesela bu kararın sadece C H P'yi değil, tüm seçim sisteminin güvenliğini tehlikeye attığını belirtiyor.
Yani bu hukuki bir süreçten ziyade siyasi bir operasyon tezi ağır basıyor anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. Yazarların çoğu iktidarın özellikle yerel seçim yenilgisi ve ekonomik sıkıntılar sonrası e, ivme kazandığını düşündüğü Özgür Özel liderliğindeki C H P'yi durdurmak, zayıflatmak, bölmek için bu yola başvurduğunu savunuyor.
Daha büyük operasyonlara hazırlık olabilir mi diyenler de var mı?
Var tabii. Murat Aksoy mesela, İmamoğlu'nun tutuklanma ihtimali, şimdi İstanbul İl Yönetimi, sırada belki de Özel'in genel başkanlığı var diyor. Murat Yetkin, Yetkin Report'ta bu İstanbul olayının on beş Eylül'de görülecek olan ve Özel'in genel başkanlığına hedef alan davanın bir tür provası olabileceğini yazmış.
Özel'in olağanüstü kurultay hamlesi de buna bir cevap mı yani?
Bir karşı hamle olarak değerlendiriyor. Fikret Bila da benzer şekilde C H P'nin artık iç kavgaları bırakıp iktidarla mücadeleye ve toplumsal muhalefete liderlik etmesi gerektiğini söylüyor.
Peki Kılıçtaroğlu faktörü?
Yazılarda o nasıl geçiyor?
O da var tabii. Yalçın Doğan mesela Kılıçdaroğlu'nun geçmişteki bazı tutumlarını sorguluyor. Aytun Çerkin, sözcü ise Özgür Özel'in Kılıçdaroğlu ile ilgili olumlu beklentilerine rağmen Kılıçdaroğlu cephesinden yirmi altı Haziran açıklamasından geri adım atmadığı şeklinde bilgiler geldiğini aktarıyor. Yani oradaki gerilimin tam olarak bitmediği anlaşılıyor.
Erkin'in yazısında daha büyük bir mücadeleden bahseden kaynaklar olduğu da geçiyordu sanki.
Evet, Erkin, bazı kaynakların bu kavgayı sadece Kılıçdaroğlu Özel İmamoğlu ekseninde değil, Türkiye'nin küresel yeniden şekillenmedeki rolüyle ilgili daha büyük bir mücadelenin parçası olarak gördüğünü de paylaşıyor. Bu da ilginç bir bakış açısı.
Peki, olaya daha soldan bakan yazarlar ne diyor? Bir Gün Evrensel gibi gazetelerden.
Selçuk Candan Sayar Bir Gün ve Fatih Polat Evrensel gibi yazarlar olayı daha geniş bir çerçeveye oturtuyor. İktidarın genel olarak muhalefeti sindirme, korku iklimi yaratarak toplumu pasifize etme stratejisinin bir parçası olarak görüyorlar. Candan Sayar, C H P'nin on dokuz Mart sonrası direnişini bu korkuyu kıran bir adım olarak değerlendirip sosyalistlerin de desteğine dikkat çekiyor. Fatih Polat ise C H P operasyonunu Erdoğan'ın yerel seçim sonrası zayıflayan otoritesini yeniden kurma çabası olarak görüyor ve Kürt siyasetine yönelik baskılarla paralellik kuruyor. Ancak C H P'nin de kendi sınırları olduğunu, yani Kemalist kodları ve sermaye yanlısı programını da eleştiriyor.
Mete Kaan Kaynar da benzer bir analiz yapmış sanırım, Gazete Duvar'dı.
Evet, Kaynar'da A K P'nin ekonomik kriz ve seçim yenilgisi nedeniyle zor zamanlar geçirdiğini, bu yüzden otoriterliğini yönetmekte ve C H P'yi dizayn etmekte eskisi kadar başarılı olamadığını savunuyor. Özel liderliğindeki C H P'nin direncini değişen konjonktüre bağlıyor ve sonucun aslında Erdoğan'ın koşulları kendi lehine çevirip çeviremeyeceğine bağlı olacağını belirtiyor.
Bir de işin ekonomik boyutu vardı. Deniz Zeyrek ve Mehmet Ocak'tan buna değinmiş galiba.
Aynen, bu siyasi krizin, bu gerilimin bir de ekonomik faturası olduğuna dikkat çekiyorlar. Özellikle Merkez Bankası'nın bu olaylar sırasında piyasaya yaklaşık yedi nokta bir milyar dolar döviz satarak müdahale etmek zorunda kaldığını belirtiyorlar. Bu da hani siyasi istikrarsızlığın doğrudan ekonomiye yansıması demek.
Anladım. Peki iktidara daha yakın duran kaynaklar, mesela Sabah gazetesinden ne bilmiş, nasıl yorumlamış?
Ne bilmiş? Tam tersi bir yerden bakıyor olaya. Diyor ki, muhalefet yorumcuları yıllardır A K P'nin sonu geldi diyor ama hep yanılıyorlar. C H P'deki krizin nedeni tamamen parti içi yolsuzluk iddiaları ve bitmeyen çekişmelerdir. Yargı siyasi falan değil diyor. Muhalefet kendi iç sorunlarını çözemeyince suçu iktidara atıyor diyor özetle.
Gördüğüm kadarıyla gerçekten çok farklı, hatta taban tabana zıt yorumlar var. Resim epey karışık.
Kesinlikle. Tek bir doğru yok anlaşılan. Herkes kendi penceresinden bakıyor.
Peki, şimdi yine siyasetin sıcak sularında devam edelim. Bir diğer önemli başlık, terörsüz Türkiye süreci ve bu çerçevede İmralı ile görüşme iddiaları, tartışmaları. Kaynaklarda bu konuda da epey hareketlilik var.
Evet, o konuda oldukça hareketli. Biliyorsunuz mecliste bir Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu kurulmuştu. Bu komisyon çalışmalarına devam ediyor.
İşte bu komisyonla ilgili M H P'den bir öneri gelmiş sanırım, İmralı'ya gitme önerisi.
Aynen öyle. M H P Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız, komisyondan e, önce üç dört denmiş, sonra beş kişi olarak düzeltilmiş. beş kişilik bir heyetin Abdullah Öcalan ile görüşmek üzere İmralı'ya gitmesini önermiş.
Amaç neymiş peki bu ziyaretle?
Öcalan'ın beyanlarını almak olarak açıklanmış amaç, gündemde tabii yeni bir çözüm süreci ihtimali, P K K'nın silah bırakması ya da kendini feshetmesi, bir de tabii Suriye'deki durum yani S D G meselesi olabileceği konuşuluyor.
Bu öneri nasıl yankı buldu? Özellikle Fatih Erbakan'ın çok sert bir tepkisi olmuş galiba.
Evet, Yeniden Refah Partisi lideri Fatih Erbakan bu ziyarete çok şiddetli karşı çıktı. Devletin zaten MİT aracılığıyla DEM Partili vekillerin de geçmişte görüştüğünü belirterek meclis vekillerinin İmralı'nın ayağına gitmemesi gerektiğini söyledi. Eğer böyle bir ziyaret olursa komisyondan çekileceklerini de belirtti. Erbakan'ın aynı zamanda C H P'ye kayyum atanmasını da eleştirmesi ilginçti.
Peki DEM Parti ne diyor bu öneriye? Onlar gitmesini istiyor mu?
DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları biraz daha farklı bir yerden yaklaşıyor. Hükümeti bir yandan Rojava'yı tehdit ederken diğer yandan iç barıştan bahsetmekle eleştiriyor. Türkiye'deki çözümün Şam merkezli olamayacağını söylüyor ama somut adım beklediklerini de ekliyor. Komisyonun demokratik çözüme odaklanmasını, yasa çıkarmasını, Öcalan için uluslararası hukukta da yeri olan umut hakkının gündeme alınmasını ve evet İmralı'ya tezelden gidilmesini istiyorlar. Hatimoğulları da C H P'ye yönelik operasyonların bu barış sürecini sabote ettiğini vurguluyor.
Yani bir yandan eleştiriyor ama bir yandan da gidin diyor. İlginç. Peki kulislerde ne konuşuluyor? Bu süreç gerçekten ilerliyor mu yoksa tıkandı mı?
Kaynaklara bakılırsa süreçte bazı sıkıntılar var gibi görünüyor. Mesela gazete Pencere'deki perde arkası köşesinde sürecin özellikle Suriye'deki S D G ile Şam arasındaki gerilim yüzünden biraz duraksadığı, komisyonun silah bırakmayla ilgili düzenlemeleri erteleyebileceği yazıyor. MİT Başkanı İbrahim Kalın'ın tekrar komisyona gelip bilgi vermesi bekleniyormuş.
Başka yorumlar var mı?
Turkish Post'tan Hüsnü Yusuf Turabiç, Fethi Yıldız'ın önerisinin aslında Bahçeli'nin geçmişteki benzer çıkışlarını hatırlattığını ama hem kamuoyunun hem de Erdoğan'ın bu konuda daha temkinli olduğunu belirtiyor. Özellikle Öcalan'ın Suriye konusundaki tutumunun, hani kırmızı çizgi olarak ifade edilen durumun süreci zorlaştırdığını yazıyor. A K P ve C H P'nin bu ziyarete ne diyeceği de henüz belli değil. Kamuoyunun silahlar bırakılmadan böyle bir ziyareti kabul edip etmeyeceği de önemli bir soru işareti tabii.
İlhami Işık da bir şeyler yazmış galiba Serbestiyet'te.
Evet, İlhami Işık, iktidarın bu süreci aslında devam ettirmek zorunda olduğunu, dışarıdan gelen negatif söylemlere çok aldırılmaması gerektiğini savunuyor ama iktidarın süreci yeterince şeffaf yürütememesini eleştiriyor. O da C H P'ye yönelik operasyonların sürece zarar verdiğini düşünüyor ve sürecin sadece güvenlik değil, demokrasi boyutuyla da ele alınması gerektiğini vurguluyor.
Bölgesel ve küresel gelişmelerin de etkisi büyük anlaşılan. Zeynep Gürcanlı'nın Ekonomi Gazetesi'ndeki yazısı da buna işaret ediyordu sanırım.
Kesinlikle. Zeynep Gürcanlı, Kürt meselesinin artık sadece Türkiye'nin bir iç meselesi olmadığını, yeni soğuk savaş dinamikleri, işte Çin, Rusya, Hindistan bloğu, A B D'nin bölgedeki hamleleri gibi küresel gelişmelerle birlikte okunması gerektiğini belirtiyor. Mesela Iraklı Kürt liderlerin Paris'te devlet töreniyle karşılanması, A B D CENTCOM komutanının Suriye'de P Y D Y P G kontrolündeki bölgeleri ziyaret etmesi gibi olayların bu tartışmalardan bağımsız düşünülmeyeceğini söylüyor.
Evet, oldukça karmaşık ve çok katmanlı bir konu bu da. Peki biraz da ekonomiye bakalım şimdi. Yeni orta vadeli program yani O V P açıklandı. Neler var öne çıkan? Hedeflerde büyük değişiklikler var mı?
Evet, iki bin yirmi altı iki bin yirmi sekiz dönemini kapsayan yeni O V P resmi gazetede yayımlandı. En çok dikkat çeken şey, enflasyon ve büyüme hedeflerindeki revizyonlar oldu.
Nasıl revizyonlar? İyiye mi, kötüye mi?
Maalesef ek iyi yönde değil. Özellikle enflasyon hedefleri ciddi şekilde yukarı çekilmiş. Mesela iki bin yirmi beş için daha önceki hedef yüzde on yedi buçuk iken şimdi yüzde yirmi sekiz buçuğa çıkarılmış. iki bin yirmi altı hedefi yüzde dokuz nokta yediden yüzde on altıya yükseltilmiş.
Vay canına, neredeyse iki katına çıkmış hedefler. Gerekçe neymiş peki?
Gerekçe olarak özellikle hizmet fiyatlarındaki katılık ve gıda fiyatlarındaki süregelen artış gösterilmiş. Yani enflasyonla mücadelenin beklenenden daha zorlu ve uzun süreceği kabul edilmiş oluyor bir nevi.
Anladım. Peki büyüme tarafı nasıl? Orada durum ne?
Büyüme hedefleri de aşağı yönlü revize edilmiş. iki bin yirmi beş için büyüme tahmini yüzde dörtten yüzde üç virgül üçe, iki bin yirmi altı için yüzde dört virgül beşten yüzde üç virgül sekize, iki bin yirmi yedi için yüzde beşten yüzde dört virgül üçe düşürülmüş. iki bin yirmi sekiz hedefi ise yüzde beş olarak belirlenmiş.
Yani önümüzdeki yıllarda hem daha yüksek enflasyon hem de daha düşük büyüme bekliyor hükümet. O V P bunu söylüyor.
Aynen öyle özetleyebiliriz. Programda tabii başka hedefler de var. İşte kişi başına gelirin iki bin yirmi sekizde yaklaşık yirmi bir bin dolara çıkarılması, işsizliğin iki bin yirmi sekizde yüzde yedi virgül sekize düşürülmesi, cari açığın G S H'ın yüzde birine indirilmesi gibi hedefler ve bunlara bağlı kur tahminleri de yer alıyor. Mesela iki bin yirmi beş ortalaması için dolar T L kuru otuz dokuz lira altmış üç kuruş olarak tahmin edilmiş.
Hmm. Bir de dikkatimi çeken bir anket sonucu vardı kaynaklarda, kadın seçmenlerle ilgili. O R C araştırmanın sanırım.
Evet, o da ilginç bir veri. O R C araştırma Eylül ayı başında yirmi altı ilde bin otuz kadın katılımcıyla bir anket yapmış. Sonuçlara göre kadın seçmenlere bu pazar seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz diye sorulduğunda C H P yüzde otuz beş virgül dört ile ilk sırada çıkıyor. A K P ise yüzde yirmi yedi virgül dokuz ile ikinci sırada.
Aradaki fark bayağı açılmış görünüyor.
Evet. yedi nokta beş puanlık bir fark var. Bu oldukça belirgin bir fark. Diğer partiler de şöyle. M H P yüzde altı virgül bir, DEM Parti yüzde beş virgül yedi, İyi Parti yüzde beş virgül beş. Yani bu anket en azından kadın seçmenler özelinde siyasi dengelerin değişmekte olduğuna dair bir işaret olabilir. Tabii tek bir anketle genelleme yapmak zor ama dikkat çekici bir sonuç.
Gerçekten öyle. Peki gündemdeki diğer önemli haberlere, köşe yazılarına da kısaca bir bakalım istersen. Yine insan hakları ve adalet sistemiyle ilgili maalesef çok üzücü bir olay daha var. K H K'lı bir mahpusun vefatı.
Evet, maalesef. İbrahim Güngör, yetmiş iki yaşında K H K ile kapatılan bir üniversitenin eski çalışanı. Alzheimer, hidrosefali gibi çok sayıda ağır hastalığı varmış. FETÖ suçlamasıyla, ki bu suçlamalar da tanık ifadelerine dayanıyor, İşte dini sohbet düzenlemek, Gülen ve Risale-i Nur kitapları okumak gibi iddialar var dosyada, aldığı ceza nedeniyle tutuklu bulunuyordu.
Hasta olduğu halde cezaevinde mi tutuluyordu?
Evet. Sağlık durumu giderek kötüleşmesine, avukatlarının ve ailesinin tahliye taleplerine rağmen Adli Tıp Kurumu cezaevinde kalabilir raporu vermiş. Sonunda Menemen cezaevinden kaldırıldığı hastanenin yoğun bakım ünitesinde hayatını kaybetti.
Çok acı bir durum. Hmm, tepkiler ne oldu?
D M P Parti Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu olayı cinayet olarak nitelendirdi. Turkish Post yazarı Tuna Cevher de bu trajediyi ele aldığı yazısında Türkiye'deki mahpus sayısının sürekli artmasına, hasta tutukluların durumuna, çocuk tutuklulara ve cezaevi yapımına ayrılan devasa bütçelere dikkat çekerek sistemi eleştiriyor.
Bir de yine ifade özgürlüğüyle bağlantılı bir tutuklama haberi daha vardı İzmir'den.
Evet, o da ilginç bir olay. İzmir'de Filistin'le dayanışma eylemi düzenleniyor. Eylemde Türkiye ile İsrail arasındaki ticareti eleştiren bir basın açıklaması okunuyor. Açıklamayı okuyan Mehmet Şimşek isimli kişi, e, kullandığı bazı ifadeler, sloganlar gerekçe gösterilerek.
Ne gibi sloganlar mesela?
Kaynaklarda geçenler şunlar: Filistin'de akan kanda Erdoğan'ın payı var, katil İsrail işbirlikçi A K P gibi sloganlar atıldığı belirtiliyor. İşte bu gerekçelerle Cumhurbaşkanı'na hakaret suçlamasıyla tutuklanmış Mehmet Şimşek.
Kendisi ne diyor?
Kendisi ve avukatı ifadelerin cımbızlandığını, bağlamından koparıldığını, eylemin anayasal bir hak olduğunu ve siyasi eleştirinin bu kapsamda değerlendirilmesi gerektiğini savunmuşlar. Ama sonuç olarak tutuklama kararı verilmiş.
Anladım. Peki bugün toplanacak kabine toplantısının gündeminde neler olması bekleniyor?
Ana gündem maddelerinin yine bu konuştuğumuz sıcak başlıklar olması bekleniyor. Yani terörsüz Türkiye süreci, Suriye'deki gelişmeler, İsrail-Gazze durumu, ayrıca Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yakında yapacağı A B D B M ziyareti ve Çin temasları da gündemde olacakmış. Tabii ki ekonomi ve enflasyonla mücadele de yine masadaki ana konulardan biri olacak.
Oldukça yoğun bir gündem bekliyor kabineyi de. Son olarak e, diğer köşe yazılarından şöyle kısaca değinebileceğimiz farklı ilginç notlar var mıydı?
Birkaç tane daha not düşebiliriz. Mesela Murat Sevinç Diken çok keyifli, mizahi bir yazı yazmış. Komünist Manifesto bugünün sosyal medyasında yayınlansa nasıl tepkiler alırdı diye hayal etmiş. Bu yolla aslında günümüzdeki kutuplaşmayı, dezenformasyonu ve siyasi tartışma kültürünü hicvediyor.
İlginçmiş.
Gazete Pencere'deki perde arkası köşesinde eski Dışişleri Bakanı Hikmet Çetin'in Devlet Bahçeli'yi ziyaret ettiği bilgisi var. M H P'nin daha önce Çetin'in meclis komisyonunda dinlenmesini önermiş olması da hatırlatılıyor. Ayrıca C H P'nin olası bir kapatma davasına karşı yedek parti kurma hazırlığında olduğu yönündeki dedikodulara da değiniliyor.
Hmm, yedek parti dedikodusu da mı var?
Evet, öyle bir kulis bilgisi de var. Bir de Nuray Babacan, Gazete Duvar, Adalet Bakanlığı'nın yurt dışına yaptığı adalet müşaviri atamalarındaki liyakatsizlik ve akraba kayrımacılığı iddialarını gündeme getirmiş C H P'li bir vekilin soru önergesi üzerinden.
Barış Terkoğlu'nun yazısı neyle ilgiliydi Cumhuriyet'te?
Barış Terkoğlu, İ B B'ye yönelik operasyonun başlangıcına odaklanmış. Başsavcının yaptığı açıklamada operasyonun başlamasına neden olduğu söylenen bir mal varlığı transferinden bahsediliyor.
Terkoğlu diyor ki, bu transferi yapan kişi Murat Kapki, malları devrettiği kişi olan İsmail Kağan'ın aslında Erdoğan, A K P ve Türgev ile çok yakın ilişkileri var ve bu kişi dosyadan bir şekilde buharlaşmış. Yani hukukun herkese eşit uygulanıp uygulanmadığını sorguluyor.
Son olarak Fehim Taştekin'in yazısı vardı galiba Evrensel'de.
Evet, Fehim Taştekin de Suriye'deki son durumu, özellikle Şam'ın düşüşü sonrası oluşan güç boşluğunu ve Heyet Tahrir el-Şam, H T Ş lideri Colani'nin bu boşlukta nasıl iktidarını sağlamlaştırmaya çalıştığını analiz ediyor. Colani'nin yeni bir kimlik ve anlatı, Arap milliyetçiliği, hatta yeni Emeviler gibi bir metafor üzerinden oluşturma stratejisine dikkat çekiyor.
Evet, gerçekten de oldukça yoğun ve e, birçok yöne çekilebilecek bir gündemi geride bıraktık sayılır bugünkü analizimizde. Yani yargının siyasette bu kadar merkezde olduğu, C H P'nin iç işlerinden başlayıp protestolara, tutuklamalara kadar uzanan bir etki alanının tartışıldığı, bir yandan barış süreci lafları edilirken diğer yandan bambaşka gerilimlerin tırmandığı, ekonominin zaten hep gündemde olduğu, uluslararası dengelerin sürekli değiştiği bir dönemdeyiz. Peki bütün bunlar ne anlama geliyor? Yani yargının bu rolü, bu görünürlüğü ve diğer tüm bu baskı unsurları, Türkiye'de yaşayan sıradan bir vatandaş olarak senin için, benim için hukukun üstünlüğü ilkesini nasıl etkiliyor ve daha da önemlisi, ülkenin siyasi manzarasını önümüzdeki dönemde nasıl yeniden şekillendirebilir? Hakikaten üzerine uzun uzun düşünmeye değer bir soru bu.
Kesinlikle öyle. Cevabı kolay olmayan sorular.
Umarız bu kısa analizimiz, bu yoğun gündemi anlamanızda size biraz olsun yardımcı olmuştur. Yayınımızın sonunda sizlerden her zamanki gibi birkaç ricamız olacak. İlki, dinlediğiniz Yeni Arayış Patreon ve YouTube kanalını takip etmeniz ve eğer beğendiyseniz paylaşmanız.
İkincisi, her gün farklı konularda derinlemesine analizlerin, yazıların yer aldığı yeni arayış nokta com internet sitemizi ziyaret etmeniz.
Ve son olarak da bu yayınların devamlılığı için e, Patreon üzerinden açtığımız Yeni Arayış hesabından bizlere destek olmanızdır. Şimdiden teşekkür ederiz.
Haftaya görüşmek üzere.
Hoşça kalın.